Telaş yok. Anladım ben onu. Yani bana demek istersin ki ben senin küstüm, böreğinden de küstüm. Ama olmaz. Nimetten küsülmez, günah. Ağlar arkandan da.
Ay! Fırında pişerken ağlamamıştı. Ben yemedim diye mi ağlayacak Habibe? Börekler ağlamaz. Ve ben sırf senin vicdanın rahat etsin diye bu böreği yemeyeceğim. Yemeyeceğim ya, yemeyeceğim.
Bu kemik torbası konuşur dinlersin. Benim böreğimin gözyaşını silmezsin. Bu ne yaman çelişkidir görümce cuma.
Ay! Sakın Rıfkı'yla senin böreğini bir tutma Habibe. Rıfkı senelerdir bu evde uslu uslu oturuyor. Ama sen iki günde ortalığı birbirine kattın. <laughs> Ya sen Yalın'ı hırsız diye yakalattın ya. Bak, bak aklıma geldikçe kafayı yiyorum. Ay kafayı yiyorum.
Yeme kafa yeme. Börek ye.
Ay, ay imdat. Vallahi imdat billahi imdat. Aa, kapı. Habibe. Böreğini Rıfkım'dan uzak tut.
Ay, anahtarı unutmuşum da ne haber?
Ay ne olsun. Abim ayrıldım sevgilim dövmüş. Ayrıldım sevgilim ayrılmadığımızı iddia ediyor. Ayrılmadığımızı iddia eden ayrıldım sevgilimi yakalatan şahsiyetli içeride Rıfkı'ya börek ediyor. Yani kısacası ben harikayım, muhteşem. Yahoo!
Hı?
Kız Pulli, nedir sabahta beri kaynayıp durursun?
Nasıl kaynamayayım babaanne? Heh. Hazmedemiyorum toprağın sabah yaptıklarını.
Sabah ne etmiş ki toprağım? Sanki etmiş bir şey. Hak edene hak ettiğini vermiş.
Göstereceğim ben ona hak ettiğini. Ay!
Koş Pulli, koş. Hak etse de koşacaksın, hak etmese de koşacaksın. Sanki bilmeysin.
Hoş geldin Çınar.
Hoş buldum yenge.
Bana hoş geldin yok mu?
Çınar, tersanede durum ne?
Ben karışmam da kendi aranızda halledin.
Konuşmuyor musun benimle? İyi. Bana uyar. Rivriv etmeyince daha güzel oluyorsun. Kes cilveleşmeyi de git kızları çağır. Dershaneyi anlatacağım.
Cilveleşmek mi? Cilveleşmek mi? Ben mi? Ay!
Yürü be. Salın da meydana hatun görsün.
Ay! Ay!
Aa, hayırdır Leyloş'um? Alal olmuşsun.
Senin bu insanlıkta taş devrinde kalma abin var ya.
Ee?
Ha işte. Bana yürüme konusunda çağ atladı ayol. Adamla baş edemiyorum.
Aferin Leyloş. Abim olacak o evrim düşmanı benim sevgilimi dövsün, sen onunla cilveleş. Sağ ol yani.
Ay bu da cilveleşmek diyor, delireceğim. Defne, adamın karşısında çaresizim diyorum. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım diyorum.
Aa, aslında şu anda sana hak verdim biliyor musun Leyloş?
Ya.
Hı, benim kalas da beni delirtiyor. Adama ayrıldık diyorum, zerre sallamıyor ya.
Ay biz bunlarla ne yapacağız Defne?
Fulli yenge. Beni kovduğuna pişman mı oldun yoksa?
Ay ne pişman olacağım ayol. Yine olsa yine aynı şeyi yaparım. Da yapamıyorum. Çünkü bize geliyorsun.
Pişman oldun.
Ay pişman falan olmadım. Sadece Defne'nin başına işler açtın. Allah bilir daha ne işler açarsın. Bu yüzden burada kalmana müsaade edemem.
Ay benim fedakar Leyloş'um. Ay.
Ay! Ya! Hadi. Hadi siz eh, aşağı bize iniyorsunuz. Abin bir şeyler anlatacak. Hadi. Ezgi nerede?
Buradayım ablacığım. Hayırdır?
Hadi biz de iniyoruz. Abi enişten çağırdı. Hadi.
Ben gelmiyorum. Bundan sonra abimin yanına bile uğramam. Git aynen böyle söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.